Evet. Şimdi abi. Videolarım izlenmiyor abi. Son bir 3-4 gün içinde hiç izlenmemeye başladı videolarım. Yani bir 20 falan izlenmeye başladı. Normalde daha yüksek izlenmesini bekliyordum. Şöyle bir şey var. Başkaları çekince 1000 izleniyor ama ben çekince 20 izleniyor. Neden böyle bir şey hiçbir fikrim yok. Ağlayacak gibiyim ama hiç ağlayacak durumda değilim yani, anladınız siz. Kendimi tutuyorum ağlamamak için. Evet. Abi beni sevmiyorsunuz. Yani seviyorsunuz, tamam biliyorum, evet. Abi seviyorsunuz. Ama yani biliyorum abi, beni seven çok zaten. Ya ben tamam biliyorum. Da ya abi izlenmeler çok düşük. Aşırı düşük. Başkaları çekince çok izleniyor ama. Yani bunu benim kanalımı sevmediklerinden kaynaklandığından düşünüyorum. Ama böyle bir şey olmaz abi yani, haksızlık bu. Baya baya haksızlık yani. Başkalarının videosu 1000 izleniyor aynı video. Abi kaç kişi aynı videoyu çekse bile çok izleniyor ama ben o videoyu çekince izlenmiyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir rezil olabilir mi abi yani? Soruyorum size. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Neden benim videolarım az izleniyor arkadaşlar? Lütfen izleyin ya. Neden, izleyin abicim ya. Abi bak, cidden bak. Abi bakın size tek bir şey söyleyeceğim. Eğer ki videolarım izlenmemeye başlarsa video çekmeyeceğim abi. Artık yani çok genel hiç çekmemeye başlayacağım. Yani belki önemli bir durum olursa çekeceğim ama onun dışında hiçbir şekilde çekmeyeceğim. Bu yüzden lütfen izleyin yani videoları abi. Başka videolar izleyin ama benim videom hiç izlenmiyor.